Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jenga oynayacağız. Arkadaşlar, Jenga'da bir tane yıkıcı olacak. Biz Jenga'nın üstüne geçeceğiz. Ve yıkıcı bizi düşürmeye çalışacak. Biz de en alttaki butona basmaya çalışacağız. Süre bitene kadar yakalanmamaya çalışacağız. Arkadaşlar, on beş gündür video atamıyorum arkadaşlar. Şu an video atıyorum ama. Neyse arkadaşlar, başladık. Aşağıdan mı yıkacak? Oo. Atamadı, atamadı. Atamadı arkadaşlar. Siz bu arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, buraya girdim. Burada kalıyorum arkadaşlar. Dur şöyle. Atabiliyor muyum buraya? Bakın arkadaşlar, üçte kişiler var. yedi kişi kalmışız arkadaşlar. üç beş tamam. iki de yukarıda var. yedi. Arkadaşlar ben buradayım. Yıkıcı nerede ya? Yıkıcı nerede? Orada. At. Arkadaşlar bana geliyordu. Şöyle yukarıda bakalım. Bakın arkadaşlar izliyorlar. Nereye yatıyor bu arkadaşlar? Şimdi buradayım ha. Bakın yukarıdan bizi izliyorlar. Gösterebiliyor muyum? Bakın oradalar. Nereye yatacak bu ya? Arkadaşlar bakın görebiliyorum galiba. Atan çocuğu. Arkadaşlar göremedim ya. Atıyor ama. Ben de iniyorum. Arkadaşlar buradayım.
Bakın şuna. Atmıyor mu? Atıyor. Bakın orada. Ana rampadan düşmüş. Kaldı orada. Kendini attı arkadaşlar. Kazandık. Evet, yine atıcı değilim. Atıcı da olabilirim arkadaşlar. Aman. Altı kişiyi öldürdü. Bir anda geldi açtı. Aman. Şurada kalayım, üstten atıyor. Lan. Çocuğa bakın, kaldı çocuk yerde. Lan. Hayır. Ben masumum. Hayır ya. <coughs> Pardon arkadaşlar. Gel buraya. Asker oldum asker. Asker oldum asker. Asker olmayı. Aa, bu az önce yıkıcı olan çocuk bakın. Chosi Sanga. Oy bakın vuruyordu. Aman gönderdi. Dört kişi kaldı. Üç kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Yıkıcı kazandı. Siyah mor bir Gladys. Yıkıcı atlıyor mu? O da ayar yapıyor. Ayar yaptı geldi. Ne atacak acaba?
Şu havaya düşemiyor muyum? Gir. Havaya onu. La. Ben niye öldüm? Ne yaptı? Ne attı bana arkadaşlar? Ne fırlattı da ben öldüm arkadaşlar ya. Bir kişi kaldı. Şu sarılı çocuk kaldı. O da burada. Evet, onu da gönder. Oo, göndermemiş. Burada yine gitmedi çocuk. Çocuk dayanıyor. Arkadaşlar dayanıyor çocuk. Vallahi gitmiyor. <coughs> Arkadaşlar ben şu maç bitsin de ben hemen size döneyim. Arkadaşlar oyun bitti. Sarılı çocuk aşağıdaki düğmeye bastı. Yıkıcı vuramadı. Şimdi buradayım. Atıcı. Aksolotl. Minecraft'taki aksolotl arkadaşlar, bu şuna bakın. Ah. Attığı an yandım arkadaşlar buraya. Çünkü o taşla beraber ben de gidebilirim. Beş kişi nerede kaldık? Dört kişi kaldık. Aksolotl. Aksolotl ben. Şu, aa, şu ikisi de önde. <gasps> Aksolotl. La. Ölmemiş.
Hala dört kişiyiz. Ay üç. Ne? Dört değil mi ya? Ha, bir tanesi ölmüş. Üç kişi kaldık arkadaşlar. Yıkıcı atamıyor. Oh my god. Hayır. Hayır, bu kadar güvendim, öldüm. Hayır ya. Bir kişi kalmış zaten. Biz kalmış. O kim kalmış? Axolotl. Axolotl kalmış. Axolotl. Axolotl. O düşmedi, atladı. Yes, kazandık. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum, kazandık. Yeni tur başladı. Hadi. Mor, mavi, lacivert, mavi tonu. Buradayız. Şu mor ama bu hangi renk bilmiyorum. Ya bu mu mor acaba? Hadi at. Atamıyor. Atmadı. Atmazsa biz kazanırız. Evet, biz kazandık. Çünkü atmadı. Evet, geldim kule. Lan lan lan. Ana. Arkadaşlar bir tane vurdu. Herkes düştü. Beş kişi kaldık. İki burada. Vay vay vay. Pro'ya denk geldik arkadaşlar. Pro'ya denk geldik. Pro'ya denk geldik.
Hayır. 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 Yak beni yine. Yine gittik. Ne olacak bizim bu halimiz? Yak beni de evine sıcak ateşine söndür beni. Seninim yazına kışına talibim ama. <laughs> Şarkı söyledim arkadaşlar. Çıkarın bizi. Burada durmayacağız. İki kişi kaldı. Birisi şurada bekliyor, birisi şurada. Ama bu çok iyiydi arkadaşlar. Herkese dink dink diye vurdu. Evet. Oyunda burada iki, üç, üç, altı, sekiz, on kişi. on on bir kişiyiz oyunda. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Daha fazla video için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.